Sayın Cumhurbaşkanımız dünyada eşi benzeri görülmeyen ve çok kısa bir sürede binlerce, yüz binlerce konutun yapılacağı ve insanların bir anda ev sahibi olabilecekleri dünyada eşi benzeri görülmeyen, en işte ekonomik durumu yüksek olan ülkelerde bile görülmeyen bir proje başlatmıştı. İlk Evim, İlk İş Yerim projesinin Tuzla kısmında ise yirmi bin dokuz yüz konut vardı. Bunun ilk çekilişini de önüm, burada başlayacak, Tuzla'da olacak. yirmi bin dokuz yüz konutun da ilk kura çekilişi birlikte yaşayacağız. Ve bu konutların yapılmasıyla birlikte dünyada bir ilk gerçekleşirken vatandaşımızın ev sahibi olmasını kolaylaştıracak. Ben böylesine muhteşem bir projeden dolayı halkımız adına ve şahsım adına Sayın Cumhurbaşkanımıza, emeği geçen herkese, Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Böylesine projelerle biz vatandaşımızla birlikte hem ev sahibi olmak, hem deprem öncesindeki hazırlıkları gerçekleştirebilmek, depreme hazır olabilmek işin deprem için en önemli tedbirlerden bir tanesi. Ve biz bu konut projesiyle inşallah depremdeki yeni deprem gerçeğiyle beraber yüz yüze kalan ve bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde veya daha eski zamanlarda yapılmış olan tüm bina stoklarımızın tamamını yenileyerek de e, fay hattına en yakın ilçelerden birisi olarak da depreme hazır bir ilçe olarak e, deprem inşallah olmaz ama olsa da hazır bir şekilde karşılamak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bir kişinin bile e, canını kaybetmeyeceği bir gelecekteki Türkiye inşası için hep birlikte başladık. Hem depremdeki bölgesinde yaralarımızı sararken hem de geleceğe yönelik ilk evim, ilk iş yerim projesiyle ev sahibi olabilmek, hem de depremde e, hazır bir bina stoğuyla karşılaşabilmek için, depremi karşılayabilmek için hep birlikte bir ve beraber olacağız, birlikte olacağız ve beraberce de bu işi aşacağız.